Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Kübra Kaynar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam buğday unlu makarnalardan kremalı tadında ama kremasız bir makarna yapacağız. Biz bugün mantarlı yapacağız ama dilerseniz mantar sevmiyorsanız farklı sebzeler kullanabilirsiniz. Sebze sevmiyorsanız sebze kullanmayabilirsiniz veya bizim yaptığımız gibi mantarlı yapabilirsiniz. Hadi gelin hazırsanız tarife geçelim. Burada güzel yapışmaz bir sığ bir tencerem var. Tavada kullanabilirsiniz dilerseniz. Altını açıyorum öncelikle. Sonrasında yüksek ateşte olacak bir tatlı kaşığı tereyağı kullanıyorum. Eğer ki kalp rahatsızlığınız, kolesterol probleminiz varsa tereyağı kullanmayabilirsiniz. Ama tereyağı biraz daha krema tadını oluşturmada bizim için etkili oluyor. O yüzden tereyağı kullanmak bir tatlı kaşığı kadar etkili olacaktır krema tadında kullanabilirsiniz. Dediğim gibi siz bunu zeytinyağıyla da değiştirebilirsiniz. Bu birazcık eridikten sonra bir kase dolusu doğranmış mantarım var. Dediğim gibi siz başka sebzeler de kullanabilirsiniz ama mantar çok yakışacaktır kremalı tadına. Ne kadar isterseniz, isterseniz daha az kullanın, isterseniz daha fazla kullanın, tamamen size kalmış. Buradan mantarlarımı ekliyorum. Suyunu kaçırmamak adına hızlıca soteleyeceğim. Daha iri de doğrayabilirsiniz, daha ince de doğrayabilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Bu makarnanın özelliği, burada makarnalarım duruyor görüyorsunuz. Kesinlikle haşlamıyorum, çektirerek yapacağım. Çektirme makarnanın özelliği nedir derseniz suda eriyen vitaminleri kaybetmememizi sağlıyor. Hem tek tencerede oluyor, pratik oluyor, <laughs> ekstra bir bulaşık çıkarmamış oluyorsunuz kendinize. Hem de vitaminler açısından daha zengin oluyor, vitamini tamamen içerisinde kalıyor. O nişastasını içerisinde bıraktığı için kremalı dokunun oluşmasını daha rahat sağlıyoruz aslında. Biraz da öyle bir etkisi oluyor bizim için. Zaten makarnaları da bir tık kavuracağız mantarlarla birlikte. Mantarlarımız zaten hemen sotelenmeye başladı. Buna tek tencere yemeği de diyebiliriz aslında. Başka hiçbir bulaşık çıkmadan tek tencerede ne süzgeç kirletiyorsunuz ne bir ekstra makarna haşlıyorsunuz. Hepsini tek tencerede halledebiliyorsunuz. Bütün makarna çeşitlerini bu şekilde yapabilirsiniz. Domatesli makarnanızı, sebzeniz makarnanızı veya salçalı makarnanızı nasıl seviyorsanız tek tencerede pişirebilirsiniz. Mantarlarım güzelce hızlıca kavruldular.
Şimdi bunların içerisine 2 kişi için 1 su bardağı tam buğday unlu makarnamı ekliyorum. Bir tanesi firar etti. Bir tanesi daha. Çok güzel görünüyorlar, çok güzel kokuyorlar. Şimdi ben burada su yerine süt ekleyeceğim İçerisine ki krema tadını daha rahat yakalayabilelim. Yarım yağlı süt kullanıyorum çünkü içerisinde tereyağı kullandım. Sütün yağını yarım yağlı kullanmanız alacağınız yağ miktarını azaltacaktır tereyağı kullandığınız için. Çünkü ikisi de hayvansal kaynaklı yağlardan geliyor. Hem kaloriyi düşürecektir hem de aldığınız yağ miktarını azaltacaktır. Ama siz açık süt kullanıyorsunuzdur veya tam yağlı süt vardır evde, kullanabilirsiniz. Benim tercihim her zaman yarım yağlı sütten yana. O yüzden yarım yağlı sütle tercih edebilirsiniz. Makarnalarımız da burada güzelce kavruldular zaten. Renkleri hafiften hafiften dönmeye başladılar. Şimdi sütü eklemeden önce altını kısacağım birazcık. Bir su bardağı sütüm birebir ölçü gibi düşünebilirsiniz aslında. Siz 4 kişilik yapacaksınızdır. O zaman 2 su bardağı makarna ve 2 su bardağı süt ekleyebilirsiniz. Sütümü ekledim içerisine. Şöyle güzel bir karıştırıyorum. İçerisine karabiberini de ekliyorum. Tuzu en son ekleyeceğiz. Sevdiğiniz başka baharatlar varsa da ekleyebilirsiniz ama bence karabiber yeterli kalacaktır bu noktada. Şöyle bir karıştıralım. Ve kapağını kapatalım. Sütü çekecek, kıvam almaya başlayınca açacağız, bir kontrol edeceğiz. Ondan sonrasında yapmaya devam edeceğiz. Üzerine sonrasında bir güzel parmesan eklemesi yapacağız. Dokuyu daha rahat oluşturabilmek için. Tuz ekleyeceğiz. Başka herhangi bir ilavemiz yok. Çok lezzetli bir makarna oluyor. Her makarnayı bu yöntemle yapabilirsiniz. Makarnalarınızın şekli daha farklı olabilir ama bence tam buğday veya kepekli olanlarını tercih edin her zaman için. Birazcık pişsin. Ondan sonra tekrar bir açalım. Parmesan eklemesini yapalım.
Makarnamız güzelce sütünü çekmeye başladı. Şu an içerisinde az önce kontrol ettim. Çok hafif süt kaldı. Şimdi bu aşamada artık parmesan peynirini ekleyeceğim ki o sütle birlikte güzelce kıvam alsın. Tamamen zevkinize kalmış. Parmesan çok hafif bir peynir değil çünkü. Ne kadar eklemek istediğiniz size kalmış ama güzel olacaktır. Dilerseniz eklemeye de bilirsiniz. Hiç fark etmez ama güzel bir tat oluşturacağı için ekliyorum ben. İsterseniz tabağa servis ettiğinizde de ekleme yapabilirsiniz. Şöyle sıcağıyla birlikte güzelce karıştırınca çok güzel olacaktır. Kesinlikle tabağa servis ettiğinizde soğuduktan sonra eklemekten bahsetmiyorum bu arada. Tam tabağa koyduğunuz üstünden dumanlar çıkarken böyle sıcak sıcak servisini yapabilirsiniz isterseniz. Şöyle artık tuzunu da ekleyeceğim. İçerisinde salça veya tuzlu herhangi bir şey olmadığı için tuz eklemesini yapıyorum normal bir şekilde. Çok azıcık daha ekleyeceğim. Makarnamız sütleri çekti. Çok güzel bir kıvam oluşturdu. Çok güzel bir koku oluşturdu. Şu kokuyu gerçekten size göndermek isterim. Yaparsanız mutlaka yorumlarınızı bekliyorum zaten, beğenip beğenmediğinizi. Dediğim gibi hem çok pratik, hem çok kolay, hem hızlıca olabilecek bir makarna. Bize bulaşık çıkartmayan bir makarna. Fit de bir tarif. Bu tarifin 2 kişilik olduğunu unutmayın. Hepsini tek başınıza yemeyin kesinlikle. Altını kapatıyorum artık. Şöyle güzelce servis tabağıma koyacağım. Bir porsiyonluk kadarını alacağım servis tabağıma. Üzerine ufak bir maydanoz süslemesi yapacağım. Birazcık da ekstra peynir süslemesi yapıyorum. Hem görselini arttırsın hem de sıcağıyla birlikte erisin diye. Bence çok güzel oldu. Mutlaka yapıp denemenizi isterim. Eğer ki tarifimi beğenirseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.